Ee sonra başka hangi oyuncaklara bindiniz? Aynalara girdiniz mi?
Hı hı.
Ya tek tek söylemesene Serçe. Evine gittin mi? Piyano var mıydı? Bir daha ne zaman gelecekler?
Gelmeyecekler. Şey, ben onların çocuğu olmaktan vazgeçtim.
E hani onları çok istiyordun? Hani onlar çok iyiydi? Şimdi niye vazgeçtin?
Yoksa sana da mı kötülük yaptılar? Yok. Bana çok iyi davrandılar. Hayatımda ilk kez pizza yedim. Luna Park'a gittim. Çok ama çok eğlendim. Ee, mutlu musun işte? Evet. Ama o kadar mutlu olunca kalbim üzülmüş gibi oldu.
O ne demek öyle?
Boş verin. Mutsuz olmak mutlu olmaktan daha rahat.
Hiç de bile. Ben Jülfü'nün kızı olunca çok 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 mutlu olacağım.
Lak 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 lak. Çene çalmayı bırakın da yemeğinizi bitirin. Sonra da herkes banyoya. Anlaşıldı mı?
Dodo'nun şampuanı.
İstisnasız herkes. Anlaşıldı mı?
Gel bakalım. Gel bakalım. Hop. Evet.
Yuvana hoş geldin Dodocuğum. Hazır mısın yuvaya girmeye?
Ben evet.
Hazır mısın?
Güzelim.
Arkadaşların seni çok özlemişlerdir değil mi?
Ama çok
Tamam, sen basacaksın. Gel bakalım. Hop.
Çin.
Tamam. Gel bakalım. Biz geldik. Gel bakalım.
Anne ben açacaktım.
Hadi bakalım.
Günaydın Mahir Bey.
Günaydın.
Dodo'yu getirdim, ayrıca size bunları bırakayım istedim.
Bunlar ne?
Ailelerin dosyaları. Çocuklar bir baksınlar bakalım. Eğer istedikleri bir aile olursa gidip konuşayım.
Hani kurallara çok bağlıydık? Yani Zeynep'te patlamamıza rağmen gerçekten yapacak mısın bunu?
Zeynep kendine uygun aileyi seçti ama henüz hazır değildi. Ben inanıyorum. Doğru aileyi bulacak. Bu yuvadaki diğer bütün çocuklar gibi.
Aferin. Cesur kadınsın Pollyanna Hanım. Aferin.
Ama aptal değilim. Bu yaptığımız duyulursa ikimiz de işimizden oluruz. Bu yüzden bundan sonra her şey benim kontrolümde devam edecek. İyi günler. Ayrıca adım Ayşegül.
Pollyanna Ayşegül. Vay arkadaş.
Bye.
Geliyor. Vallahi sesini duydum, geliyor. Çekil. Otur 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 otur. Aa, sakla sakla sakla.
Kokuyu tanıdın mı ablacığım? Bak. Ah benim şarpım.
Ya Dodo ya. Ya üstüme hapşırdım Bambi ya. Hadi kalk saçlarımızı kurutalım. Bak hastalanıp bana bulaştırırsan kızarım ama.
Çok özledim ben seni. Sen bana çirkin mi dedin? Sen bana çirkin mi dedin? Sen bana çirkin mi dedin? Ha? Gel bakalım seni gıdıklayacağım. Gıdıklayacağım.